Vücut tiplerinde üçüncü vücut tipimiz çilek vücut, yani ters üçgen vücut tipi. Çilek vücut tipleri nasıl olur? Geniş omuzlu, normal ya da biraz daha kalın bel, dar ve düz kalçalara sahiptir. Peki ters üçgen yani çilek vücut tipli insanlar nasıl giyinmeli? Geniş omuzlarınızı biraz daha zarif gösterebilmek için omuz detayları olmayan veya daha dökümlü kıyafetler tercih edebilirsiniz. V yaka bluzlar veya üstler boyun hattını uzatırken omuz genişliğini daraltır. Ben de çilek vücut tipi olduğum için hemen aradaki farkı göstermek istiyorum. Üzerime V yaka kazak giydim ve arasındaki farkı açık ara görebilirsiniz. A kesim etekler ve A kesim elbiseler bu vücut tipi için çok uygundur. Pantolon olarak da düz veya biraz bol kesim pantolonlar tercih ettiğimiz zaman alt vücudumuzu biraz daha belirginleştirerek vücudumuzu dengelememize yardımcı olacaktır. Elbiselerde vücuda oturan elbiselerdense biraz daha vücuda oturmayan bir tık daha bol kesim elbiseler tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda strapless üstler, strapless elbiseler de sizin için çok uygundur. Strapless üst veya strapless elbise giydiğim zaman omuzum çok açık ve çok büyük gözüküyor derseniz küçük bir not, saçınızı dalgalı topuz veya açık bırakabilirsiniz. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Peki ya sizin vücut tipiniz nedir? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.